Selam. Günaydın herkese. Bugün kim gelecek bize? Dün söylemiştim. Evet, teyzeler gelecek bugün. Ozan enişte gelecek. İşten çıkınca yedide de gelebilirler mi? yedide dedi ama hiç zannetmiyorum. Hem yağmur var hem iş çıkışı çok trafik oluyor o tarafta. Artık bakacağız. Bir de yemeğe çağırdım. Dedim beraber yemek yeriz. Bu akşam kalacaklar da çünkü gelecekler, nasıl dönecekler yani. Hem bayağıdır sadece çorba yaptım. Mercimek çorbası. Pilav yapacağım. Ondan sonra böyle tavuklu bir yemek yapacağım. E, butlarla. Geçen elektrik kesilmişti. Fırında yapamamıştım. Onu tencerede yaptım ve o kadar güzel oldu ki. Serhat da çok beğendi. Asya da ben de çok beğendim. Onu tekrardan tencerede yapacağım. Ondan sonra börek kızartacağım. Dolapta birazcık börek vardı. Ee, salata yapacağım. Bir de şey yapasım var. Böyle patlıcanlı, biberli, böyle sarımsaklı güzel sote. Ee, böyle üstüne yoğurt falan güzel oluyor ama bilmiyorum. Vaktim kalırsa tabii ki onları yaparım. Hı? Hı? Nasıl beni dinliyor? Evi toparladım. Dışarıda da çok yağmur yağıyor. Pazartesine kadar yağacakmış herhalde. Ben Kıvanç uyutup hemen yemeklere giriştim. Bu dediğim patatesli tavuğu yapıyorum. Aslında şu tavada yaptım ama sığmadım da. Herhalde geçen şunu da yapmıştım. Karıştırdım. Pilavı bunda yaptım. Lezzetleri hep burada kaldı ama şimdi sos hazırladım. Bunu bunun içine dökeceğim. Önce ne yaptım? Tavukların derisini çıkarttım. Ondan sonra tavada soteledim onu, böyle kızarttım biraz. Ondan sonra elma dilim patateslerim var. Burada üç tane. Ondan sonra onları soteledim birazcık. Buraya da sos hazırladım. Burada ne var? İşte şu kadar bir kase su var. Sıcak su. Bir yemek kaşığı salça. Kırmızı toz biber, kekik, pul biber, ee, başka? Karabiber, tuz. Hepsini karıştırdım. Şimdi üzerine dökeceğim bunu. Ama önce tavaya dökeceğim bir saniye. Ya siyah ocak da ne kadar batıyor ya. Şimdi bunu pişmeye bırakacağım. Şurada da pilavım var. Bunu da kavuruyorum.
Şurada da mercimek çorbam.
Bakın. Ne güzel.
Asya giyindi. Saatini de taktı. Teyzesini bekliyormuş. <laughs>
Hadi sayalım anne.
Anneciğim teyzen gelene kadar iki saat var ama saymayız ki.
Biter mi sonra kadar?
Yani çok saymamız gerek. O gelene kadar.
Ne olacak?
<laughs> Bu da burada, bu da. Uyumadı. Ama yemekleri koydum.
Babamı sayalım gelmesine.
Babanın da bir saat var anneciğim.
Onu sayalım.
Tamam say.
Sonra zaten babam gelince Seda teyzemler gelecek. Öyle mi? Babam gelince.
Bir saat sonra. Baban geldikten sonra evet.
Hadi babamı sayalım, onlar gelecek zaten.
Tamam.
Hadi bir.
İki. Kıvanç. Üzerini değiştirdim. Yine önünü su yapmış. Resmen suydu yani şu. Şuralara <laughs> kadar. Üstünü değiştirdim. Sedat da işten geldi. Şimdi aşağı indi. Üstünü değiştirecek. Ondan sonra yatacağım dedi. Birazcık bugün yorulmuş. Hafta sonuna geliyor. Haftanın sonuna doğru birazcık böyle yorgunluğu çıkıyor. Dedim sen birkaç saat kestir Sedalar gelene kadar. Yattı. Havuçlarım vardı. Biraz şimdi onları soteliyorum. Bir de çeşit olsun dedim. Havuç tarator yapacağım. Biraz bunu böyle kavuruyorum. Kıvanç. Şurada da biberim var. Bunu da buraya koydum. Oyna.
Bizimle birlikte sayabilir misin? Hadi benim için dans et.
<laughs> Saçlara bak. Bir durmuyor yerinde ya. Bir durmuyor ya. Bir durmuyor yerinde bu saçlar ya.
Hareketini göster.
Anne.
Müzikle dans et. Devam et. Evet. Tekrar hadi. İşte böyle. Aferin. Zıpla hadi. Woo!
Woo. <laughs> Yerim. Yerim seni. Yerim seni. Geldiler.
Asya bağırma da kardeşim uyanmasın. Sevinçten bağırırsın sen. Uykum geldi.
Enişte. Burada duracağım mı?
Yaz enişte, teyze değil. <laughs>
Şimdi size kapıyı açıyorum, tamam. Öğreteceğim.
Şey oradan tutun. Bak bas oraya. Bas bas.
Arka, arkasında düğme var.
Düğme var. Düğmeye basın ha.
Bas çek. Basılı tutarak çeksene kendini. Heh.
Bana da.
Teşekkür ederim.
Ya.
Oh.
Ne?
Es, esmerleşti
Bronzlaşmışsın ama hadi aç bakayım
Çok merak ettim hediyeni.
ya.
Bana da ev hediyesi almışlar. Bakalım bakalım. Aa, hediye paketi ne güzelmiş. <laughs> Nasıl açıyor? Oh, wow. As Aa!
Çalayım mı?
<laughs>
Bilmem, çal bakalım.
Çok güzel.
Onun pilleri de var.
Beğendin mi? Bak müziği de var. Bebek mi oynuyor?
Şu an çalıyor mu? Wow.
Beğendin mi?
Heyecanlandı.
Ben çok beğendim. Dur çıkaralım. Aa şey de var. Boynuna da asabiliyorsun.
O bağlı olabilir oraya Seda.
Dur.
Oo, gitarist mi olacaksın Asya?
Onun şeyi olması lazım. Ha, orada takılıymış. E, ne yapıyorsunuz?
Ben de açıyorum.
Of çalışıyorum. Başka hiçbir şey yapmadım.
Herkes çalışıyor.
Kaos. Çalışıyor.
Kapitalist
Daha üstümü de değiştiremedim.
Ankara bozdu mu işlerinizi?
Benim değil.
Ankara'nın arkasından başka yerlerde tutarsa sıkıntı.
Wow.
Ne yapıyorsun?
Yok ya, o şey
Türk kahvesi mi?
Ankara şey yaptı ya, kendi yemek sepetini yapıyor ya belediye.
Ay Türk kahvesi galiba. İnanmıyorum Seda.
Hasta bak onunla değil, beyaz pen al bak o şeyde.
Bak şimdi.
Çok güzel.
Onun boynunu biraz kıs. Şey yap,
İstiyordum zaten.
Doğru
ayarlayalım boynuna göre.
Valla.
Değişim kartı da aldım ama en iyisi buydu.
Ay.
Güzel.
Akşam bir kahveni içeriz.
Bu bunu kim sattı?
Herhalde.
Nasıl attı?
Kim sattı? Pili var diye. Nerede pili?
Pili ama var şu an zaten.
Yok yok. Bu pilli diye bize pil de verdi ya.
Pil yok mu? Vardır canım.
Pil girişi yok.
Ben size yakından gö- Fincanımın şıklığı.
Aşkım.
Asya'cığım bak.
Akşam bir kahve yap içelim.
Evet. Böyle sade zarif bir şey istiyordum.
Bence de ya.
Evet. Hepsi renkli desenliydi.
Şöyle
Ha,
Teşekkür ederim. Kesenize <laughs> bereket.
bak şurada şeyler satıyor.
Değiştirme kartı da var. Hani istersen değiştirebilirsin.
Yok, değiştirmem.
Bak
Ama en iyisi buydu. <laughs> Bana güven.
Tak bakalım boynuna. Benim ayar yeri yok mu?
Ay sen evet.
Bak şunu tutuyorsun.
Bir sucu görmen lazım.
Bunu tutuyorum, bununla çalıyorum.
Buradan tutuyorsun bu elinle de.
Elimle de burada.
Bakayım.
Buralardan böyle basıyorsun.
Heh.
Aa, çok güzel anne.
Böyle çalıyor.
Öyle de çalmıyor da sen şeyle çal.
Çal bakayım. <laughs> Vallahi içeriye hazırlayacaktım ama boş ver buraya hazırla dediler. O yüzden ben de buraya hazırladım.
İstemem. Ben tokum. Kıvanç! Kıvanç!
Kıvanç da uyandı.
<laughs> Bak şimdi bak.
<laughs>
Ol.
Ablam rockstar olacak Kıvanç.
Tam bir Guitar Hero. Hareketleri falan göreceksin biraz önce salonda. Yerlere yatmalar.
Kıvanç'ı yatırdım.
Bad guy seviyorum ben.
Saat şu anda on bir.
Sen de sen ben
Yemeklerimizi falan yedik. Mutfağı toparladım. Çayımızı içti.
Anne. Unuttum. Vallahi unuttum.
<laughs> Evet, açmıyorsun artık. Aslı pek bir şey yemedi yemekte.
Getir telefonunu.
O yüzden ona şimdi birazcık tavukla
Bak şu taraf.
Ben Bad Guy yazmayı biliyorum artık.
hmm, şey patates ısıtıyorum. Onu yediririm, o da yatar artık. Tabii birazcık geçe kaldı çünkü <laughs> teyzesiyle eniştesini bırakamıyor ama Kıvanç yattı.
Saatim var. Ceyda arıyor.
Biz de birazdan waffle söyleyeceğiz. <laughs> Seçtik nasıl istediğimizi.
Ne?
Onu mu koydun?
Waffle yiyeceğiz. Waffle hayal oldu çünkü seçtik. Tam sipariş vereceğiz. Restoran kapattı siparişi. <laughs> O yüzden waffle sipariş edemedik. Biz de soğuk baklava söyledik. Sedalar hiç yememiş çünkü. Onlar da denemek istediler. Biz de zaten çok seviyoruz. Ben de bir kere denemiştim. Çok güzeldi gerçekten. Şimdi onu birazcık buzluğa attık. Sanki birazcık böyle dursa daha iyi olacakmış gibi. Kahve yapıyoruz. Seda'nın getirdiği fincanlarla kahve içeceğiz. Ondan sonra tatlı yiyeceğiz. Kıvanç hala uyanmadı. Asya'yı yatırmaya çalışıyoruz ama yatmıyor. Teşekkür ederim.
Değişik sesler çıkıyor. Ben bunları biliyor musun?